Özellikle pandemi sürecinde işgücünün azalmasına rağmen ekonomik olarak büyüdüğümüzü söyleyen iktidar yine gülünç duruma düştü. İktidar şapkadan tavşan çıkarıp hokkabazlık sergiliyor. Bakın burası çok önemli. Bir şey anlatıyorum. Sanayi üretimindeki endeks yıllık bazda nisan ayında %31,4 oranında daraldı. Bu daralma ülkemizi dünyada sanayi üretimi en çok daralan ikinci ülke yaptı. Tek rakibimiz ise birinci olan Malezya oldu. Sonuç olarak nisan ayında yaklaşık 35 milyar lira cari açık verdik. Merkez Bankası artık sadece TL cinsinden de borçlanmıyor. Altın ve döviz olarak da borçlanıyor. En son 850 milyon TL döviz ve altın olarak borçlandık. Bu da 125 milyar dolara tekabül ediyor. Tabii buna döviz ödemeli garantili otoyollar, köprüler, havaalanları ve hastaneler dahil değil. Bunlar dahil edildiğinde sonuç korkunç oluyor. Dolar bir kuruş arttığında borcumuzun da ne kadar arttığı ortada. Test sonuçları ülkemizin ekonomisinin entübe olduğunu gösteriyor. Basın mensuplarımıza ve bizi sabırla dinleyen kıymetli vatandaşlarımıza teşekkür ederiz. Hepinize sağlıklı günler. Tavşan çıkarıp hokkabazlık sergiliyor. Bakın burası çok önemli. Bir şey anlatıyorum. Sanayi üretimindeki endeks yıllık bazda nisan ayında %31,4 oranında daraldı. Bu daralma ülkemizi dünyada sanayi üretimi en çok daralan ikinci ülke yaptı. Tek rakibimiz ise birinci olan Malezya oldu. Sonuç olarak nisan ayında yaklaşık 35 milyar lira cari açık verdik. Merkez Bankası artık sadece TL cinsinden de borçlanmıyor. Altın ve döviz olarak da borçlanıyor. En son 850 milyon TL döviz ve altın olarak borçlandık. Bu da 125 milyar dolara tekabül ediyor. Tabii buna döviz ödemeli garantili otoyollar, köprüler, havaalanları ve hastaneler dahil değil. Bunlar dahil edildiğinde